Yozgat'ta çobanlık mesleği, küçükbaş hayvan yetiştiriciliği, sürü yönetimi, teknik mera kullanımı ve meralarda bakım gibi bilgilerin yer aldığı Çoban isimli kitap çıkarılarak çobanların ve hayvan yetiştiricilerin istifadesine sunuldu.
İnşallah faydalı olur. Ben bunu sana vermek istiyorum.
Sağ olun.
Sağ olasın. Allah kolaylık versin işlerinize de.
Gel gel Rafi.
Oo, çok Yozgat ilinde küçükbaş hayvan yetiştiriciliği evvelinden beri yapıla gelmekte ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliğine çok uygun bir coğrafya bulunmaktadır. Saha çalışmalarında üreticilerle, çiftçilerle, işte çobanlarla yaptığımız görüşmelerde çobanların evveliyetinden beri, eskiden beri çobancılık yapmakta olduklarını ve hayvan hastalıkları, hayvan yetiştiriciliği, koyun yetiştiriciliği konusunda bazı bilgi eksikliklerini tespit ettik. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar yaptık, çeşitli eğitim çalışmaları yaptık, yapıyoruz da, devam ediyoruz. Ve bununla ilgili bir de kitap yazdık. Çobanlarla ilgili, çobancılığın önemi ve bilinçli çoban, bilinçli koyun yetiştiriciliği ile alakalı bir kitap oldu bu. Ve zaman zaman üreticilerimizi ziyaretlerimizde, yetiştiricilerimizi ziyaretlerimizde çobancılığın, koyun yetiştiriciliğinin ne kadar önemli olduğunu, peygamber mesleği olduğunu, artık bu işi yaparken de daha bilinçli, daha bilerek hayvanların durumlarını, yetiştiricilik şartlarını daha iyi bilerek, daha düzgün yetiştiricilik yapılmasını ve daha fazla ürün almasını, hayvanlardan daha fazla verim alınmasını, yavru veriminin ve ölüm oranlarını, yavru verimini arttırarak ölüm oranlarını azaltmasını için çeşitli çalışmalarımız, projelerimiz devam etmekte. Biz üreticilerimizi bu konuda da yani Türkiye'de tüketim toplumundan ziyade üretim toplumunun ne kadar önemli olduğunu, yaptıkları işlerin ne kadar kutsal bir görev olduğunu hep vurguluyoruz ve teşvik etmek için elimizden gelen çalışmaları da yapmaya çalışıyoruz.
Biz bu kitabımızla da çobanlık mesleğini daha bilimsel hale getirmek, bunun daha teknik özellikleri üzerine durmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Yani biz aşağı yukarı 5-10 yıldır yapıyor sürekli. Bırakıyor, geri yapıyor.
Geçim kaynağınız,
Geçim kaynağımız, yapacak bir işimiz yok zaten.
çobancılık
Çobancılığın çok şeylerini biliyoruz ama bu hocamızın kitabından da faydalanacağız. Yani yararlanacağız.
yararlanacaksınız. Eksiklerinizi
Eksikleri öğreneceğiz. Yani bilmediğimiz şeyler varsa öğreneceğiz.
daha sağlıklı, daha verimli bir
Daha sağlıklı, daha verimli bir hale getirmeye çalışacağız.
sonrasında
Aşağı yukarı 17-18 senedir yapıyoruz biz bu işi. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği.
Bu işin püf noktalarını biliyorsunuz ama hocamızın da bir bilimsel araştırması var. Onlardan da faydalanıp eksiklerinizi giderecek misiniz?
Kitapları okuyarak, bilgilenerek hayvanlara daha iyi yetiştireceğiz. Hayvanlardan daha iyi verim alacağız. Kitapları okuyarak.
Siz tabii ki biliyorsunuz. Ancak.
Biz bu işin inceliğini biliyoruz ama bu kitaptan yararlanacağız okuyarak. Hocamızın bize dağıttığı kitaplardan.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hocama teşekkür.
Da var.
Var. Hani Tarım İl Müdürlüğü'nden KOP'tan alan var mı?
Kurduranlar var yani.
KOP'un çadır ağları var özellikle.
Aynen. Bir arkadaşım
Eskiden derlerdi ki çadırın içinde, brandanın içinde koyunlar üşür falan denirdi.
yok şu andaki hani çadır sistemler.
Bunlar yalıtımlı. Şunlar çadır ağlar. Bu da içi, bu da dışı. Yozgat.